Yabancıların Nikolaus'u yani Christmas yaklaşırken bizim de yılbaşımız yaklaşıyor. Günümüzde birçok tartışmayı beraberinde getiren yeni yıl ağacı süslemeleri aslında eski Türk kültürü geleneğidir. Türkler İslamiyet'e geçmeden önce dünyanın ortasından göğe kadar yükselen bir ağaç hayal ederler ve buna hayat ağacı derlermiş. Kulağa efsane gibi gelen bu çam süsleme hikayesi Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ alıntılarıyla şu şekilde anlatılabilir. Türklerde gök tanrısı gökün yüce ruhuydu. Sözde gece ve gündüzün kavga halinde olduğuna inanan eski Türkler yirmi bir Aralık gecesi karanlığa veda ederlerdi. Güneş kutsaldı ama tanrı olarak kabul edilmiyordu. yirmi iki Aralık'ta güneş yeniden dünyayı aydınlatmaya başlayacaktı. Türkistan'da yetişen akçam ağacını kullanarak yeniden doğuşu kutluyorlardı. Akçamın altına o sene Tanrı onlara güzel şeyler yaşatsın diye hediyeler koyuyorlardı. Yeni yıl onlara şans getirsin diye Tanrı'dan istedikleri şeyleri kurdele, bantlar veya çaputlarla bağlayıp dilek tutuyorlardı. Büyük bayram şenlikleri yapılır, aileler toplanır, büyükler varsa ziyaret edilir, özel yemekler yenilir ve güzel elbiseler giyilirdi. Yedikleri yaş ve kuru meyveler bereketi temsil ederdi. Bayram aile ve dostlar bir araya gelerek kutlanırsa ömür çoğalır, uğur getirildiğine inanılırdı. Ve bu adet Türkler yoluyla Avrupa'ya geçti. Pagan adeti olarak bilinen bu adeti İsa'nın doğuşu olarak kabul etmişlerdi. Filistin'de bu ak ağacı bilmezlermiş. Bu sebeple olayın Türklerden Hristiyanlara geçtiği ve bunu da Hunların Avrupa'ya gelişlerinden sonra onlardan görerek aldıkları söyleniyor. Aslında İsa'nın doğumu ile pek de bir ilgisi yok. Başlarda amaç ağaç süslemek değildi. Bu adet ilk olarak on altıncı yüzyılda Almanya'ya, sonra ise Fransa'ya geçip dünyaya yayılmıştır. Gelelim Noel Baba'ya. Ülkemiz toprakları Demre'de doğan bu tonton amcanın hikayesini bilmeyen yoktur artık. Aziz Nicholas bir papazdır. Kudüs'e giden Haçlı ordularına destek olmuştur. İslamiyet'ten önce Demre'de doğan Nicholas yaşantısı ve yardımsever olmasından dolayı kutsal biri olarak kabul edilirdi. Aziz kişi Demre'de yaşarken yoksul insanlara yardım ediyor, onları mahcup olmalarını istemediğinden ihtiyacı olan eşyaları pencerelerinden, kapılarından veya bacalarından atıyordu. Türklerde ise Ayaz Ata diye nitelendirilen kişi bulunduğu toplumun en yaşlısıdır. Nardugan Bayramı'nda bu kişi ziyaret edilir, soğuk tanrısı olarak anlatılmıştır. Kış babası olarak da bilinen Ayaz Ata, göğün altı deliğinden soğuk havaya üfleyerek kışı getirdiği de ifade ediliyor.
It's a Christmas miracle.